Hii, İnanmıyorum. Yok canım, bu kadar da olmaz artık. Aynısını almış. İnanamıyorum. Millet tüketim çılgını olmuş. Tasarruf yoksunu bunlar. Hala olmayan paralarını harcayıp duruyorlar.
Tabletler ve diğer akıllı cihazlar için biri, diğer cihazlar için lütfen üçü tuşlayın.
Çok çok bay trip trip bay. Takside puana yüzde elli indirime doyamadılar. Kimisi maaşının yarısını alışverişe gömer, kimisi kredi kartımız bitti diye trip atar. Hı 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 hı. Bugün otuz bir Ekim Dünya Tasarruf Günü. Bugün otuz bir Ekim. Bari Dünya Tasarruf Günü'nde yapmayın be kardeşim. Hiç duymadınız değil mi? Dur ben anlatayım. Tasarruf günü insanları yastık altından çıkartmak için çıkmış. Yok, yastık altına olan paraydı galiba. Neyse ya, bu insanlar ömrünün yarısını para biriktirerek harcıyormuş. Sonra demişler ki artık yastıklar değil, bankalar ekonomiye destek olsun. <sighs> Tasarruf etmenin insanlar ve ülke ekonomileri için ne kadar önemli olduğunu vurgulamak amacıyla bin dokuz yüz yirmi dört yılında Dünya Tasarruf Bankaları Enstitüsü kuruldu. <laughs> Nasıl yani? O tarihten bu yana Dünya Tasarruf Günü'nün kutlanması bir gelenek haline aldı. Tasarruflu olmak cimrilik değildir. E, boş harcayıp da tasarruflu olunmaz. Nasıl tasarruflu olunur peki? Tamam tamam yine anlatacağım. Alışverişe listeyle çıkmaktır tasarruf. İhtiyacın olmayan ürünlerin farkına varmaktır. Elektriği, suyu, gıda ürünlerini gereği kadar kullanıp yaşam kaliteni düşürmeden gereksiz harcamaları kısmaktır. Şimdi nereden başlıyorum ben? Halk arasında biz buna eli sıkı olma veya kemer sıkma deriz. Kemer sıkma en çok uygulanan politikadır. Ama benden söylemesi o kadar da çok sıkmayın. Sonra Allah muhafaza mideniz sırtınıza yapışır. Hmm, trip trip bye.